Arkadaşlar merhaba. Şu an hemen yanımızda gördüğünüz gibi Citroen Amy aracımız var. Bunun inceleme videosunu çekeceğiz. Bu araç e, Enes'le beraber ortak almıştık bunu. Birazcık ön tarafta arka tarafta kazası vardı bunun. Daha doğrusu arkadan birisi vurmuş. Bu da gitmiş ön taraftan bir yere girmiş artık. Tamponlarda kırıklar vardı. Onun haricinde pek bir şey yoktu ama biz bunun e, yürürünü falan bir elden geçirdik. Rota ayarlarını falan yaptırdık. Bir de amortisörlerden bir tanesi biraz sıkıntılıydı. Ön sağ amortisör. Onu değiştirdik. Ondan sonra bunun bir muayenesi kaldı. İnşallah pazartesi günde bunun muayenesini yaptıracağız. Hazır elimizde aracımız varken bunu güzelce bir inceleyelim. Ondan sonra birazcık da kullanırız. Yani çok fazla kullanmayız az önce dediğim gibi ama sonra da bunu satarız. Kendimize bir başka işler yaparız artık arkadaşlar. Her neyse, şimdi bunu incelemeye geçeceğiz ama incelemeye geçmeden önce kanalıma eğer abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Bunda altı kilowatt gücünde bir motor var. Bunlar önden çekişli arkadaşlar. Arkadan ittirmeli değil. Normalde genelde elektrikli araçlar arkadan ittirmeli oluyor ama bunlar da önden çekişli. Yani bunun motoru ön tarafta. yedi kilowatt civarında bir bataryası var bunların. Daha önceki çıkan modellerinde beş kilowattlar civarıydı ama bunlarda yedi kilowatt batarya var arkadaşlar. Biz bu bataryaların içini daha önceden açtık. Hatta şöyle söyleyeyim. Enes bunlara e, menzil arttırmak için çalışmalar yaptıydı. E, artı onlarla da zaten buna da bir ek batarya yaptık. Onu da ekleyeyim. Ek batarya yaptık. Ek bataryanın da yakında testlerini yapacağız inşallah. Önce bir plakasını falan çıkartmamız lazım. Dediğimiz gibi bu şu anda çekme belgeli. E, plakasını çıkarttıktan sonra zaten birazcık kullanacağız arabayı. Birazcık testlerimiz falan var. Onları yaptıktan sonra büyük bir ihtimalle de satarız. Bunun normalde hızı kırk beş kilometreye kadar, yetmiş beş kilometrede menzili var ama kırk beş kilometrelik hızı ya da yetmiş beş kilometrelik menzili arttırma şansınız var. Ek batarya konduğu zaman şu anda mesela zaten YouTube'da da videolar var. iki yüz kilometrelere kadar bununla menzil arttıran arkadaşlarımız da var. Ee, biz de daha önceden birkaç defa mesela Citroen Amy'ye, Fiat Topolino'ya ek batarya koyduk. Onlarla da e, aşağı yukarı yüz elli kilometre falan menzil yaptık. Ama şimdi bu araç kendi aracımız olduğu için daha e, doğru şekilde testlerimizi yapacağız. Dediğimiz gibi yazılım atıldığı zaman yetmiş beş kilometreye kadar da e, seksen kilometreye kadar da hızları arttırılabiliyor. Ama ben çok fazla tavsiye etmem. Sonuçta bunlarda A B S yok. Ama frenleri falan gerçekten çok güzel. Şasisi de çok güzel. Sağlam bir şasisi var. Bunları söyleyeyim. Salıncakları falan gerçekten sağlam. Çünkü bu aracın e, sökülü hali de bizdeydi. Bu aracı kendim söküp topladığım için bunun her tarafını iyice gördüm yani. Araç gerçekten sağlam ama donanım olarak maalesef ki hiçbir şey yok arkadaşlar. <laughs> Onu söyleyeyim. Bir otomatik cam yok. Bir fanı var yani. Üflemesi var. Bir camları üflüyor, bir de içeriye üflüyor. O kadar. Onun haricinde fazla bir şey yok. Ama aracın sağlamlığı, frenleri falan güzel. Yani gerçekten tabii gövdesi plastik ama şuralarda takacağız arkadaşlar. Şu an yok bunlar. Hatta bir tanesi burada. Şöyle göstereyim. Bunu boyayacağız, takacağız. Öbür taraftakiler var yani. Ee, bunun bataryası da lityum batarya. Ayrıca şu lastiklerimizi de görelim. Önlerde disk, arkalarda kampana fren var. Lastiklerimizin ölçüleri de yüz altmış beş, evet Pardon, yüz elli beş altmış beş R on dört lastik. Yani piyasada bu lastikleri çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ön taraftan baktığımız zaman gördüğünüz gibi sade bir yapıya sahip. Sinyallerimiz önde de arkada da aynı. Ön tarafta böyle farlarımız var. Arka tarafta da stop lambaları var. Maalesef stop lambalarımızı boyamışlar. Bunları da yerine yapıştıracağız arkadaşlar. Burada e, Citroen'in amblemleri var. Sileceğimiz var. Cam suyu var bunlarda. Cam suyu da içeriden zaten koyuluyor. Onu da birazdan içini incelerken göstereceğiz. Yan tarafta böyle küçük aynalarımız var arkadaşlar. Bunlar arkayı fena değil. Güzel gösteriyor yani. Aynalar boyu küçük ama bombeli olduğu için arkayı da güzel gösteriyor. Şu camlar yarım açılıyor maalesef. Sonradan gördüğünüz gibi tavanla bu çata, çıtaları koymuşlar. Bagaj falan, portbek koymak için, malzeme koymak için. Aracın boyalarını da kendim yapmıştım. Maalesef birazcık boyalarda sıkıntı olmuş arkadaşlar. Ama onlar da çok önemli değil. Bu arka tarafta şurada bir ufaktan vurma vardı. Ama ön tarafta daha fazla hasar vardı maalesef. Ön taraf bir yere girmiş işte. Ee, şurası da kırık bunun. Ee, şunu da belirteyim bakın arkadaşlar. Aracınız muayeneye gittiği zaman maalesef ki bu boyalı olanlar ve kırık olanlar muayeneden geçmez. Biz bunları değiştireceğiz. Ondan sonra muayeneye gideceğiz. Yani yarın parçaları gelecek. Onları yarın değiştireceğiz. Arka tarafta böyle geniş bir camımız var. Bu ön taraftaki e, tamponla arka taraftaki tampon aynı. Yalnız burada arkadaşlar bakın bir aydınlatma lambası var. Ön tarafta, yani daha doğrusu plakanın aydınlatma yeri var. Ön tarafta yeri maalesef ki yok onun ama tabii ki buraya isterseniz yeri şeyi var bakın. Bu kapalı sadece. İsterseniz buraya aynısını deliğini açıp buraya da lamba koyabilirsiniz ya da bu tamponu alıp arkaya takabilirsiniz. Şu çamurluklar mesela bakın. Bu sağdaki e, sağ ön sol arka çamurlukla çaprazla aynısı. Bu da aynı şekilde sağ arka bu, bu da sol önle aynısı. Şunlar da bakın mesela kapaklar bu da çapraz olarak birbirine uyuyor. Onun haricinde bunlar mesela bakın gene aynı şekilde önlerle arkalar şeyler aynı. Kapılarımızı buradan açıyoruz bu şekilde. Bayağı da geniş bir kapımız var. İçine girişi falan çok rahat. Gördüğünüz gibi. Ee, hemen bu sağ taraftaki kapının yanında da böyle bir delik var. Burada da şarj kablomuz var. Bunu ev elektriğiyle veya iş yerimizden üç saat dört saat civarı normal bir şekilde rahat bir şekilde şarj edebiliyoruz. Burada kocaman bir bagaj yerimiz var. Şöyle gösterelim. Bakın burada işareti de var zaten, bagaj işareti. Buraya bunu koyduğunuz zaman bagaj haline geliyor. Bu yan e, yolcu koltuğu maalesef ki ileri geri gitmiyor. Bu koltuklar birazcık sert ama sağlam yani malzemesi falan kalitesi güzel. Yani arabada konfor falan yok ama malzeme kalitesi normal Çin malı araçlara göre biraz daha iyi. Buraya da bayağı bir malzeme koyabilirsiniz. Keşke şu koltuk ileri gelseydi, arkaya bayağı bir malzeme koyulabilirdi. Ama biz bu arkaya ne yapacağız? Yedek batarya koyacağız. Testlerimizi de yapacağız. Buradan da silecek suyunu koyabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde.
Sigortaların yeri var burada. Bakın sigorta işareti de var. Sağ tarafta sigorta, sol tarafta su koyabileceğimiz yer var. Emniyet kemerleri var. Bunlar zaten bakın plastik e, kaporta. Ayrıca gördüğünüz gibi içinde şasis de var. Sağlam bir şekilde yapmışlar. Araç güvenlik olarak bence fena değil. Burada böyle ip tarzı bir bez parçamız var. Bunda da arkadaşlar kapı kapalı iken bunu çektiğiniz zaman kapı açılıyor. Yani kapı açma şeylerini böyle yapmışlar. Kapıların yanında burada şurada gördüğünüz gibi vitesimiz var. Bakın ileri geri vitesi de buraya koymuşlar maalesef ki. Bence çok mantıklı olmamış. Bu koltuk sadece ileri geri gidiyor. Arkaya doğru yatmaz. Direksiyonumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi simit direksiyon. El frenimiz de böyle kocaman bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ama sağlam tutuyor. Emniyet kemerleri var demiştik zaten. Bunlar sağlam. Normal otomobillerdeki gibi yapmışlar bunları. Gerçekten güzel ve sağlam. Gaz pedalımız ve fren pedalımız var. Aracımız otomatik. Burada sol kapının açma zımbırtısı var diyelim arkadaşlar. Buna ne diyeceğimizi biz de şaşırdık. Direksiyonumuzda aracımızın göstergesini de bir görelim. Gel otur şuraya Arzu. Kontağımızı açıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Kontakta bu ara direksiyonda kilit de var. Kontağı kilitlediğiniz zaman direksiyonumuz da kilitleniyor. Göstergemiz de bu şekilde. Batarya göstergesi var. El freninin çekik olduğunu gösteriyor. Şöyle bir el freni indirelim. Gördüğünüz gibi. Vitese bastığımız zaman burada vites D veya N veya R yazıyor. Şurada arkadaşlar. Burada da kilometresi, bu da toplam kilometresi otuz üç bin beş yüz seksen dokuz kilometre olmuş. Ama tabii ki şu ana kadar çok fazla menzilde düşme yok. Onu da belirteyim. Ön tarafta da gördüğünüz gibi bu pop modeli. Ön tarafta da gördüğünüz gibi şurada bir bardaklık var. Şurada da bir Bluetooth işareti var. Buraya Bluetooth ses bombası koyabiliyorsunuz. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi ruhsatımız var. Bardaklık. Buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Burada da böyle ufak tefek şeylerinizi mesela ruhsatı gördüğünüz gibi buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Bu şekilde böyle bir şeyler yapmışlar. Şurada da bir poşet askılığımız var. Poşet, torba falan bunları asıyorsunuz. Şurada böyle bir çıkıntı var. Bu şeyler var. Telefon tutucular var. Şöyle geçiriyorsunuz buraya. Telefon tutucu buraya geldiği zaman ona yapıştırıyorsunuz mıknatıslı. Buradan camlarımızı üflüyor. Şöyle. Şu anda camdan hava veriyor. Gördüğünüz gibi bayağı da kuvvetli veriyor. Şurada da normal bir fan var. Gene buradan veriyor yani. <laughs> Ama sadece ne yapıyor? Şuna bastığınız zaman cama doğru içinden herhalde çeviriyor. Daha çok cama veriyor. Şöyle basalım, kapatalım. Burada dörtlü flaşörümüz var. Şu anda zaten ekranda da görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada da bir U S B çıkışımız var. Telefonumuzu buraya koyduğumuz zaman şarjımızı falan yapabiliyoruz. Aracımızın içi bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, sağlam, konforsuz <laughs> bir şekilde araç işte. Yani ama tabii ki yetmiş beş kilometre menzil var. Bu araçla mesela e, şehir içinde genelde insanların yaptığı mesafe otuz kilometreler civarı yol yapar insanlar. Bu araçla da o otuz kilometrelik ihtiyacınızı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Hatta yetmiş beş kilometre olduğu için de Biz zaten İstanbul'dayız. İstanbul'un bir ucundan bir ucuna zaten yetmiş beş kilometre, seksen kilometre civarı. Yani İstanbul'un bir ucundan bir ucuna da rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Bence araç işinize yarar mı? Yarar. Almak isteyenlere de e, tavsiye ederim. Ama tabii ki e, servis konusunda, yedek parça konusunda birazcık sıkıntıları var. Biraz fiyatları yüksek. Yani yedek parça ve servis konusunda sıkıntı yok. Parçası da var, servis de var ama tamiratı birazcık pahalı. Yani bu arabalar ufak araçlar. Bence daha uygun tamiratlarının, bakımlarının olması lazım. Aracımız iki kişilik. E, dört yüz yetmiş bir kilogram boş ağırlığı var. İki kişi taşıyor. İki kişi kapasitesi var yani. Kullanım maliyeti olarak da çok fazla bir maliyeti yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakım servisi pahalı ama dediğimiz gibi bunlarda yedi kilowatt civarı bir bataryası var. yedi kilowatttan da yetmiş kilometre çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şu anki e, menzile göre de hesaplarsak diyelim ki yetmiş kilometre yapsa bile yani e, yedi kilowattla yaptığını farz edelim. Ortalama olarak yirmi liranın altında, yani on beş lira civarı yetmiş kilometre menzil yol yapabiliyorsunuz. Bence çok iyi. Yani maliyet olarak gayet iyi. Kullanım olarak da fena değil arkadaşlar. E, tabii ki konfor yok bunlarda. İzolasyon yok, ses izolasyonu yok, ısı izolasyonu yok. Hani şimdi bunu tek tek detaylı işte oradan hava alıyor, buradan hava alıyor diye anlatmaya gerek yok. Sonuçta yalıtım aracın zayıf arkadaşlar. Bu tarz araçlar alanlarda zaten niye alıyor? Araç ekonomik olduğu için alıyor. Yani bu araç çok işte konforlu olsun, böyle yaylana yaylana eksi gibi bir şey yok bunlarda. Kutu gibi bir araba. Yani böyle kutu gibi gidiyor. Şimdi arabaya geçelim, biraz da yolda sohbet edelim. Bir kırk beş kilometreye kadar hız yapıyor. Bu bazen şehir içinde trafikte sizi sıkıntıya sokabilir. Ama bununla zaten mahalle içinde genelde kullandığınız için, yani ana yollara çok fazla çıkılmadığı için çok fazla sıkıntı değil ama isterseniz bunlara e, hızını arttırıp, yazılım arttırıp hızını da arttırabiliyorsunuz. Ama az önce de dedim zaten, ben çok fazla tavsiye etmem. Nasıl sence gidiş Arzu?
Ben çok beğenemedim.
Ne açıdan mesela? Bizim mesela Raider'a göre nasıl?
Yani ulaşım aracı gibi değil de daha çok hobi aracı gibi. Yani mesela bir sahil kesimde oturuyorsundur, alışveriş için falan böyle ufak ufak gideyim. Biraz da böyle hızlı hızla sevmiyorsan.
Mesela şeyde bizim mesela Raider'a göre biraz daha iyi. Bak mesela çukurlardan falan geçiyoruz ya. Bizimki kadar ses yapmıyor ama konfor olarak hemen hemen aynı.
Sesinden ziyade ama Raider'la yok e, çukurlarda yokuşlarda çok rahat hareket ediyor. Yağ gibi akıyor yani. Bu, bu bunda değil öyle.
Evet, yani o da aslında bu da kuvvetli. O kadar şey değil ama tabii bu Raider kadar biraz daha böyle rampada kalkarken falan onun kadar şey kalkmıyor. Yani böyle canlı kalkmıyor mesela.
Raider kadar seri değil.
Yol tutuşuna falan gelince de bence bunun yol tutuşu falan çok güzel. Manevrası da çok güzel. Gerçekten çok kısa bir mesafede dönebiliyorsun. Mesela e, ben Raider'da bazen döndüğüm zaman ya bir sokakta dönmek gerekiyor. iki üç sefer ileri geri yapıyorum. Bununla bir seferde daha rahat dönebiliyorum. Ama tabii ki donanım olarak bir e, baktığımız zaman az önce de dedik zaten. Bunlarda ne otomatik cam var ne multimedya ekranı var. Hiçbir şey koymamışlar. Artık bu çağda, bu devirde bence bu arabalara biraz daha fazla donanım koymaları lazım. Çünkü şimdi bu arabaya bakıyoruz arkadaşlar. Şu anda altı yüz bin liralar civarı olmuş. O paralara mesela dört kişilik elektrikli araçlar var değil mi? Mesela Enes'in o kırmızı araba nasıl Alex? Mesela Alexa.
Alex çok güzel.
Buna göre nasıl sence?
Kıyaslamam bile, öyle söyleyeyim.
Yani kıyaslamıyor bile bakın arkadaşlar. Sonuçta biz bu arabaların hepsine de biniyoruz, iniyoruz.
Yani bu çağ dedin ya, e, bunu kesersin belki söyleyeyim ama ben zaten bu arabaya bindiğimde hakikaten o çağ meselesi Filiz Çakmaktaş'ın arabasını anımsattı bana.
Evet.
Bir tek ayaklarımla <laughs> sürmüyorum yani.
<laughs> Yani öyle arkadaşlar. Bu arada tabii arabamıza da hakaret ediyor. Biz yarın bu arabayı satarken biraz zor satarız artık. <laughs>
<laughs> Ama dürüst olmak gerekiyor, yapacak bir şey yok.
Evet yani arkadaşlar şu arabayı yapıyorsunuz birazcık bakın malzeme kalitesi falan gerçekten güzel, sağlam araba. Özellikle şasisi çok güzel. Yani yürürü falan normal bir otomobilin sağlamlığından hiç farklı yok yani. Gerçekten çok sağlam. Ama arabada hiçbir donanım yok, hiçbir şey yok. Böyle çok basit bir araç yapmışlar. Tabii basit olması da aslında bazı açılardan iyi. Arıza yapacak çok fazla bir şey yok. Bu sebepten evet.
Ama fiyatı çok yüksek, yüksek, yüksek dedim, yüksek.
<laughs> altı yüz liralar civarı olmuş duyduğuma göre, tam bilmiyorum rakamı. Bu arada söyleyeyim arkadaşlar, bu araç da gerçekten temiz bir araç. Ee, önden arkadan tamponlarda kırıklar vardı. Onun haricinde şasede hiçbir şey yok kesinlikle. Onu söyleyebilirim. Bu arabayı da zaten dediğim gibi videonun başında da söyledik. Şu an çok fazla kullanmayız. Bir süre sonra bunu da satarız ama artık kaça satarız bilmiyorum. Günü gelince artık satacağımızı da zaten söyleriz. Son bir video daha yaparız illaki o zamana kadar. Ee, ama bu araç bence e, çok fazla arıza yapacak bir şey yok. O açıdan iyi ama çok boş araç yani gerçekten biraz dolu olmasını beklerim.
Ya bunu da sevenleri vardır ya.
Tabii tabii bunu seven, mesela kullanan çok insan var.
Yani.
Mesela özellikle e, Citroen Amy, Fiat Topolino veya işte e, Opel Rock var ama Opel Rock'ı Türkiye'de ben hiç görmedim. Varsa siz de yorumlara yazın. Bunların hepsi aynı araçlar. E, ve özellikle son dönemde ben mesela Topolino'yu da bayağı yollarda görüyorum. O da görünüş olarak, tampon olarak falan baktığımız zaman bir de renk olarak buna göre biraz daha retro tarz bir araç. Yani ondan dolayı özellikle bayanları kullanırken çok görüyorum. Genelde Citroen Amy'yi de genelde erkekler de kullanıyor, bayanlar da kullanıyor. Değil mi? Mesela işe gidip gelmek için e, veya işte çocuğunu okula götürüp getirmek için gayet güzel bir araba. Şu ön tarafı da havuz gibi kocaman. Bayağı güzel yani, geniş.
Tabii canım, çocuk okula götürmek için olabilir.
Evet. Sanki arka koltukta oturuyor gibiyiz ama değil mi?
Ya ben senden biraz daha ilerideyim.
Evet.
Ö- ön koltuk, yani benim oturduğum koltuk ne önde ne arkada, böyle ortada kalıyor. Arabanın ön arkası zaten bak dışarıdan bakıldığında da belli değil.
Evet. Ön arkası aynı.
Ya ben çok göm.
Sadece stop lambalarının şey, rengi farklı. <laughs>
<laughs> Bunu satacağız ya, ben çok konuşmayayım.
Evet, sen fazla arabayı sen sen fazla yorum yapma lütfen yani bak. <laughs> Aracın frenleri falan fena değil arkadaşlar. Yani frene bastığınız zaman çok rahat, çok güzel bir şekilde duruyor. Ama tabii ki bunlarda A B S, E S P gibi sistemler maalesef ki yok. Yani çok fazla güvenip de bunlarla maceraya da girip de böyle e, agresif hareketler yapmaya da gerek yok. E, az önce dediğim gibi zaten çok dar alanda da araç rahatlıkla dönebiliyor. Hatta şimdi dönecektim ama tam karşıdan araba geldi. Hemen arkasına.
Gençler çok tercih etmez zaten onu ya.
Bak çok rahat bir şekilde şurada bakın. Yolun yarısını kullanarak döndüm şu anda. Direksiyonu da tam çevirmedim mesela.
Mesela bizim arabalardaki gibi bunlarda direksiyon sesi de yok. Gırç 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 ediyor bizim arabalarda, değil mi? Bunda direksiyon sesi yok mesela. Rahat. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın arkadaşlar.
Hiçbir sorumluluk almıyoruz böyle bir durumda tabii ki.
Ee, aynen. Mesela bazen video çek, bizim TikTok'ta da benim e, sayfam var. TikTok'ta mesela videolarımı alıyorlar. Video yapıyorlar. Orada adam arabayı koyuyor. İncelediğim aracı koyuyor. İşte otuz beş bin lira, yirmi bin lira. Arkadaşlar her şeyin bir bedeli var. Bugün mesela şu arabanın bedeli altı yüz bin liraysa kalkıp da bunu birisi altmış bin liraya satıyorum diyorsa o adam dolandırıcıdır. iki yüz bin liraya bu arabanın aküsünü alıyorsun. Tabii biz yaparsak bizden de ucuz alırsınız da normal kendisi kendi e, servislerinde bu araçların akülerini iki yüz elli üç yüz bin liralardan aşağı değiştirmiyorlar mesela. Adam çıkıyor diyor ki ben diyor altmış bin liraya araç satıyorum. Bu dolandırıcılara dikkat edin. TikTok'taki e, özellikle dolandırıcılara çok dikkat edin arkadaşlar.
Senin sayfanın dışında ki paylaşımlarda seni gördükleri zaman bu seninle ilgili bir durum değil, buna itibar etmesinler.
Evet.
Senin gerçek kendi sayfanda sadece, değil mi?
Bu araçları ehliyet olmadan, ehliyetsiz bir şekilde kullanamıyorsunuz. on altı yaş ve üstü ehliyet ile kullanabiliyor. Bakın arkadaşlar, ben on altı yaşını geçtim, ben bunu kullanırım diye bir şey yok. on altı yaşını geçtin, ehliyetini aldın. A sınıfı, B sınıfı, artık neyse motosiklet ehliyeti aldın. Bu aracı kullanabiliyorsun ama ehliyetin yoksa kullanamazsın. Çocuklar, gençler diyorlar ki ben babasına diyor ki ben motor almak istiyorum. Motor riskli olduğu için insanlar çocuklarına motor almak istemiyor. Ama böyle bir araba alırsanız çocuğunuzun gene gönlü olacaktır. Böyle bir arabayı da muhakkak ki tercih edecektir. Bence bu tarz araçları almak isteyenlerin bir kısmı da çocuğuna ilk araç olarak böyle bir araç alabilirler yani. İlla ki motor almasına gerek yok yani. Onun haricinde diyelim ki böyle bir aracı e, ne amaçla kullanabilirsiniz? Mesela çocuğunuzu okula getirip getiriyorsunuz veya sabahlar kalkıyorsunuz, işe gidiyorsunuz, akşam geliyorsunuz. Menzilinizin yeteceği bir mesafe ise bu araçla rahat gidebilirsiniz. Diyelim ki elli kilometre gideceksiniz ama elli kilometre geri gelemezsiniz. Gittiğiniz iş yerinde şarj etme şansınız var. Zaten e, elli kilometrelik şarjı da aşağı yukarı e, sekiz liralara anca şarj eder. Yani maliyeti de fazla değil. İş yeri de böyle bir konuda zaten sıkıntı çıkartmaz. Onun haricinde senin söylemek istediğin bir şey var mıydı?
Hava kirliliğini önlüyor. Bu çok önemli. Önümüzden giden arabaların çıkarttığı o kokuları, dumanları görüyoruz. Çok rahatsız oluyoruz. Bu açıdan çok sağlıklı.
Aynen. Mesela şimdi biz özellikle bazen yolda giderken ne yapıyoruz arkadaşlar?
Hava kirliliği yapmıyor.
Ben mesela önümde bir kamyon gidiyor veya çok duman atan bir araç gidiyor. Özellikle bazı araçlara, bu ufak araçlara yazılım atıyorlar. Yazılımdan sonra araç maalesef ki zehir gibi duman atıyor. Güçlü olmak için, seri olması için yakıtı da ona göre fazla yakması gerekiyor. Ne yapıyor? Arkaya duman atıyor. Ben öyle araçların arkasına geldiğim zaman arabayı sağa çekiyorum, bekliyorum. Ondan sonra gidiyorum. Zaten bizim araçlarımızda izolasyon zayıf, yalıtım zayıf. E ne yapıyor bu sefer? Bizim araçlar içine olduğu gibi dumanı alıyor, sıkıntı yaşıyoruz. İnsan sağlığına zarar vermiyor, havayı kirletmiyor. Bence bu aracın en güzel taraflarından bir tanesi o arkadaşlar. Belki de en güzel özelliği diyebiliriz yani.
Araç fena değil. Aracın avantajlı tarafları da var, dezavantajlı tarafları da var. Elektrikli ve ekonomik olması avantajlarının zaten en büyüğü. Havayı az önce söyledik, dışarıda havayı kirletmiyor, insanları zehirlemiyor. Bu en güzel özelliği. Ayrıca e, Citroen Amy'lerin şarj olayı da çok güzel. Aşağı yukarı e, üç saat civarı şarj oluyor. Bu dört saat diyorlar ama bence bu araç üç saatte çok rahat bir şekilde üç saat civarı şarj oluyor. Şarj olayı da hızlı şarj var bunda. O da güzel arkadaşlar. Evden şarj edebiliyorsunuz. İş yerinden şarj edebiliyorsunuz. Fazla araba yalıtım yok diyoruz ama dışarıdan içeriye çok fazla hava almıyor.
Almıyor.
Mesela bizim arabalarda gerçekten çok fazla hava alıyor içeriye. Mesela bak camlar komple buhar yaptı. Ben camı şimdi açmak zorunda kaldım. Ee, yani demek ki çok fazla da hava almıyor. Biz fazla, fazla hava alıyor diyoruz ama.
Yo yo, bu almıyor çünkü ikimizin nefesiyle ısındı. Yani o anlamda çok iyi.
Evet, aracın içerisinde zaten havada, havada sıcak zaten ya. Bugün çok soğuk değil.
Mesela çok soğuk günlerde gezdiğimiz için o sıcağı soğuğu çok iyi biliyorum.
Evet. Aynen. Mesela bu koltuklarda bel ayarı falan yok. Bu da dezavantajlarından. Sağdaki yolcu koltuğu ileri geri gitmiyor. Sürücü koltuğu sadece ileri geri gidiyor. O kadar.
Koltuk çok iyi ayarlanmış ama. Oturduğum koltuk çok rahat. O bel kısmında gayet ayarı çok iyi.
Evet.
Şey değil, odun gibi bir koltuk değil yani, güzel.
Güneşten, yağmurdan, rüzgardan çok fazla etkilenmiyorsun. Diyelim ki havalar yağışlı, kar yağıyor ve bunda öyle bir sıkıntınız yok. Rahat bir şekilde gidip gelebiliyorsunuz. Frenleri de güzel. Yani böyle avantajlı tarafları da var arkadaşlar. Yani bu elektrikli araçların en güzel tarafları bunlar işte. Şimdilik bu videodan bu kadar. Senin söylemek istediğin bir şey var mı, eklemek istediğin?
Yok.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu videodan bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olursanız sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için de e, bildirimleri açabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.